Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıvı yağlı tuzlu simit kurabiye yapacağız. Malzemelerimiz 1 su bardağı sıvı yağ, 1 kulplu çay bardağı yoğurt, 1 tane yumurtanın beyazı sarısını üzerine süreceğiz. 1 yemek kaşığı sirke, ben elma sirkesi kullandım. 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. Malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Karıştırdığımız malzemelerimize yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. 1 su bardağı unumu ekledim. İkinci bardağımı ekledim ve yarım paket kabartma tozumu ekledim. Ve hamurumuz hazır. Hamurumuza bu ölçü bardakla yaklaşık 2,5 su bardağı un kullandım. Hazırladığımız hamuru videoda gözüktüğü şekilde simit şekli veriyoruz. Hazırladığımız kurabiyelerin üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. Ve sonra videoda gözüktüğü gibi kurabiyelerimizi susama batırıyoruz. Ve kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış fırında 180 derece kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Fırından çıktılar. Çok güzel kızardılar. Evet. Çıtır çıtır oldular.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.